Hello, welcome. Dördüncü ünite On the Phone konu anlatımıyla devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Bu ünitede telefonda kendimizi nasıl tanıtırız, telefonu açan tarafsak neler söyleyebiliriz, bunları öğreneceğiz. İlk olarak bir diyalogumuz var. Diyalogumuzu izleyelim. Hi, this is Emma. May I speak to Lisa, please? I'm sorry, she's not available at the moment. Oh, okay. Can I leave a message, please? Sure, go ahead. Please tell her to call me at six o'clock this evening. All right, I'll tell her. Thank you very much. No problem. Evet. Introducing yourself. Kendini tanıtma. Telefonda kendimizi nasıl tanıtırız? Arayan taraftasınız. Birini arıyorsunuz. Kendinizi tanıtmak istiyorsunuz. I'm Olivia demiyoruz. Tamam mı? Telefonda durumlar birazcık farklı işliyor. It's Olivia calling diyebilirsiniz. İsminiz Olivia diyelim ki. This is Olivia calling diyebilirsiniz. Burada tabii this is Ayşe calling. It's Ayşe calling diyebilirsiniz. Telefona cevap veren kişisiniz. Biri sizi aradı. Siz de cevap veriyorsunuz. Olivia speaking diyebilirsiniz. Ya da this is Olivia speaking diyebilirsiniz. Her iki durumda da kullanılabilecek olanlar da this is Olivia, ben Olivia ve it's Olivia, yine ben Olivia. Hem arayan taraf hem de cevaplayan taraf. This is Ayşe Ahmet, it's Ayşe Ahmet. Bunları kullanabilir, okay? Asking for someone. Şimdi aradınız, birini soracaksınız. İşte Jack orada mı? Jack'le görüşebilir miyim falan diyeceksiniz ya. Bunu nasıl dersiniz? Is Jack there? Is Mert there? Is Ece there? Jack orada mı? Mert orada mı? Ece orada mı? Diğer bir ifade. Is Jack in? Jack orada mı? Yine demek. Okay. Is Mert in? Is Efe in? Is Ece in? Okay. May I speak to Jack? Jack'le konuşabilir miyim? May I speak to Mert? Mert'le konuşabilir miyim? May I speak to Ece? Ece ile konuşabilir miyim? Can I speak to Jack? Yine Jack'le konuşabilir miyim? Jack'i alıp istediğiniz ismi oraya koyabilirsiniz. Could I speak to Jack? Could I speak to Jack please? Ya da yine Jack'le konuşabilir miyim? Buradaki ifadelerin tamamını biriyle konuşmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Aradığınız kişi müsait. Yani şimdi aradınız, kendinizi tanıttınız. Karşı taraf kendini tanıttı. Dediniz ki Jack'le görüşmek istiyorum. Jack müsait. Aradığınız kişi diyecek ki size Jack müsait. Bunu nasıl der? He is available diyebilir. Müsait. He is here diyebilir. Burada. I'll get him. Onu çağıracağım diyebilir. Bunlardan birini dedi. He is available dedi mesela. Sonrasında da onu telefona çağıracak. Böyle bir durumda neler diyebilir? Don't hang up on the phone please. Telefonu kapatmayın lütfen diyebilir.
Can you hold on a moment please? Bir saniye bekleyebilir misiniz diyebilir. Hang on a minute. I'll put you through diyebilir. Bir dakika bekleyin, sizi bağlayacağım. Hold on please. I'll get her. Bekleyin lütfen, onu çağıracağım. Ya da hold on please. I'll get him. Okay? Ya da just a minute please. Bir dakika lütfen. I'll put you through to Miss Johnson. Sizi Miss Johnson'a bağlayacağım. Aradığınız kişi müsait değil. O zaman ne denebilir size? She isn't available. O müsait değil. She's not here. O burada değil. She's out. O dışarıda. I'm sorry, she has gone out. Üzgünüm, o dışarı çıktı. I'm afraid she's not available at the moment.
Korkarım ki şu an müsait değil.
She is busy right now. Şu anda meşgul. Burada tabii she yerine he de kullanabiliriz cinsiyete göre. Mesaj bırakmak ister misin diye soracaksınız. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misin? Mesaj bırakmak istiyorsunuz. Ne diyeceksiniz? Can I leave a message? Bir mesaj bırakabilir miyim? Can you please tell her that Olivia called? Lütfen ona Olivia'nın aradığını söyler misiniz? Could you tell her to call me back later? Ona beni daha sonra geri aramasını söyler misiniz? Let me give you my phone number. Size telefon numaramı vereyim. Karşı taraf dediğinizi anlamadı veya siz anlamadınız ve tekrarlamasını istiyorsunuz. Böyle bir durumda ne deriz? Asking for repetition. Can you repeat that please? Tekrar edebilir misin lütfen? Could you repeat that please? Tekrar edebilir misiniz lütfen? Could you biraz daha kibar bir ifade. Say it again please. Tekrar söyleyin lütfen. Can you say it slowly? Yavaş söyleyebilir misiniz? It's a bad line. Could you speak louder please? Hat kötü. Lütfen daha yüksek sesle konuşabilir misiniz? Sorry, what did you say? Pardon, ne dediniz? Repeat it please. Tekrarlayın lütfen. Hemen bir aktivite yapalım. Diyaloğu okuyoruz ve doğru seçeneği seçiyoruz. Hello, Sunrise Computers. How can I help you? Merhaba, Sunrise Bilgisayarlar. Size nasıl yardımcı olabilirim? Hi, this is Ben. Merhaba, ben Ben. May I speak or say? Hangisi gelir? To Mister Carter, please. Mister Carter'la konuşabilir miyim lütfen diyeceğinizde hangisi gelir? Speak, değil mi? May I speak to Mister Carter, please?
Of course, or I'm afraid he's not available at the moment.
Şimdi şu anda müsait değil diyeceğiz. Bundan önce I'm afraid mi gelir, of course mu gelir? I'm afraid gelir, of course dersek bağlayacağım, tabii hemen vereceğim falan gibi bir şey. Telefonu ona veriyorum, çağırıyorum falan demeniz lazım. Çünkü of course tabii ki demek. Ama I'm afraid dediğinizde korkarım ki şu anda müsait değil. He's not available at the moment. Okay, who's speaking or taking please? Peki kimle görüşüyorum? Konuşan kim? Benimle kim konuşuyor gibi bir şey burada. Ne deriz o yüzden? Speaking, right? Who's speaking, please? Karşı taraf kendisini tanıtacak. This is his assistant, Mary. Ben onun asistanı Mary.
I see. Anlıyorum.
Can I take or leave a message?
Mesaj bırakabilir miyim diyeceğimizde can I leave a message, right? Leave olacak burada da. Sure. Tabii. Please tell him that I'll call or see him again later. Lütfen ona daha sonra tekrar arayacağımı söyleyin diyeceğinizde ne demeniz lazım? Call, değil mi? See değil, see görmek. Of course. Elbette. Thank you very much. Çok teşekkür ederim. Bir alıştırmamız daha var. Fill in the blanks. Boşlukları dolduracağız yukarıdaki cümlelerle. Yukarıdaki cümlelere bir bakalım. Please tell him to call me back later. Lütfen ona beni daha sonra geri aramasını söyleyin. He's not available at the moment. Şu anda müsait değil. This is Liam calling. Ben arayan Liam. Could you repeat that please? Tekrar edebilir misiniz lütfen? Peki şimdi diyaloğa bakalım. Sekreter ne diyor? Good morning, Smart Solutions Office. Günaydın, Zeki Çözümler Ofisi. Liam diyor ki, hello. Hmm. May I speak to Mister Harris please diyor. Burada önce kendini tanıtması lazım değil mi? O zaman yukarıdakilerden hangisi olur? This is Liam calling. Ben arayan Liam. Right? May I speak to Mister Harris please? Bay Harris'le konuşabilir miyim lütfen? Sekreter ne diyor? I'm afraid. Hmm. Would you like to leave a message? Burada sekreterin olumsuz bir şey söylemesi lazım. I'm afraid diyor. Korkarım ki diyor. O yüzden yukarıdakilerden hangisi olacak? I'm afraid he's not available at the moment. Korkarım ki şu anda müsait değil. Would you like to leave a message? Bir mesaj bırakmak ister misiniz? Liam diyor ki, yes please. Hmm. My number is oh double three oh one double oh nine. Burada yes please dedi. Evet lütfen. Sonrasında ne demesi lazım? Please tell him to call me back later, right? Lütfen ona beni daha sonra aramasını söyleyin diyor. Ve sonrasında da telefon numarasını söylüyor. My number is oh double three oh one double oh nine. İngilizce'de telefonumuzu tek tek rakamlarla ifade ediyoruz. Mesela otuz iki demiyoruz, thirty-two demiyoruz da thirty-two diyoruz tek tek. Ama iki tane sıfır ya da iki tane üç mesela arka arkaya geldi diyelim. O zaman double diyoruz. Okay, mesela sıfır sıfır o o demiyoruz da double O diyoruz. Üç tane sıfır arka arkaya ise triple O, right? İki tane mesela iki arka arkaya double two. Üç tane iki arka arkaya triple two. Okay? Sonra sekreter bir şey diyor. Liam numarasını tekrarlıyor. O zaman sekreterin tekrarla demesi lazım değil mi? Could you repeat that please? Tekrar edebilir misiniz lütfen? Sonra da Liam ne diyor? It's oh double three oh one double oh nine. Got it. I'll let him know. Anladım. Ona ileteceğim. Thank you so much. Çok teşekkür ederim. Dördüncü ünite konu anlatımı birinci kısmın sonuna geldik. İkinci kısımda görüşmek üzere.